Tebrikler! Bir bölüm daha tamamlandı. Devam etmek için daireye basın. Çıkmak ve sonra devam etmek için çarpıya basın.
Devam, devam. Devam, devam. Ay hayır, çalışmıyor. Zeytin.
Evet Zeytin. Tanıdın mı beni? Nerelerdesin sen ya? Resmen başka dünyalardasın.
Evet ama çok değişik dünyalar. Sanal gerçeklik diyoruz. Birlikte bir oyun oynayalım mı? Dinozor oyunu oynayabiliriz istersen.
Ah! Dinozor mu?
Evet.
Veli toplantısına geç kalmamalıyım.
Limon çok başarılı bir öğrenci. Dersleri çok iyi. Ama son zamanlarda bir ilgi eksikliği fark ediyorum. Aklı havada.
Aa!
Bu seneki bilim yarışması diğerlerinden çok daha zor olacak ve haftaya bilim takımı seçmeleri var. Limon'un orada başarılı olması için çok çalışması gerekiyor. Çok.
Siz hiç merak etmeyin. Bugün veli toplantısına gittim. Öğretmenin dedi ki, Limon'un biraz daha fazla derslerle ilgilenmesi lazım.
Aa, Limon, derslerinle ilgilenmiyor musun yoksa?
Evet ya, gerçekten çok abarttım bu sanal gerçeklik oyunlarını. Haklısın anneciğim. Bundan sonra yok oyun moyun. Dinozorlar yüz elli milyon yıl önce var oldular. Bazıları otobur, bazıları ise etop.
Tata! Oyun zamanı. Nerede gözlükler?
Sakladım gözlükleri. Sürekli oyun oynuyorum.
Hı?
Çalışmam lazım.
Ya saçmalama Limon. Bir kere oynasak ne olur ki?
Bundan sonra yok oyun moyun.
Ha? Hah. Ha. Gel bakalım.
Hı? Ne yapıyorsun Zeytin?
Gözlüğü alacağım.
Ama hayır. Ders yapmam lazım.
Ya tamam sen çalış. Ben oynarım o zaman.
Ya çalışmam da lazım. Üf. Neyse, birazcık oynamaktan bir şey olmaz.
Oyun zamanı.
Sanal gerçeklik dünyasına hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Of be! Müthiş. <laughs>
<laughs> Vay, başlıyoruz galiba.
Hadi. Hazır mısın Limon?
Vay canına. <laughs>
Ha, geliyorlar. <laughs> Hadi bakayım.
Tebrikler! Bir bölüm daha tamamlandı.
Çok eğlenceli.
Devam etmek için daireye basın.
Ama benim gitmem lazım. Ders çalışmam lazım.
Çıkmak ve sonra devam etmek için çarpıya basın.
Yoksa bilim takımına giremem. Dünya güneş etrafında dönerken kendi etrafında da dönmektedir. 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 Dön.
Hadi Limon hadi. Oyun zamanı. Sanal gerçeklik bizi bekliyor.
Ha? Hmm, dünya dönüyor.
Hı? Aha.
Aa, ne yapıyorsun dünya o?
Şu anda top oldu. Oynuyorum. Hadi gel, biz gözlükleri takalım, oyunumuza bakalım.
Hop.
Selam penguen.
Ay, ay, ay,
Hop. Ha?
Gönder, gönder bakalım. Hadi at, at, at. <laughs> Fırlat, fırlat. <laughs>
Şimdi bittik. Nasıl kurtulacağız?
Bu ne ya?
İyisi mi yenilelim. Ben de dersimin başına.
Ha? Var mı öyle yenilmek? Bana bırak.
Ne?
Al bakalım. Hey!
Hey, kazandık Zeytin. Yakalayamadılar bizi. Her şeyi ne kadar akıllıca kullandın.
Limon. Limon, hala oyun oynuyorsun. Bilim kulübü sunumuna hiç hazırlanmadın. Bu gidişle kabul edilmen çok zor.
Annem haklı. Oyun oynamaktan bir türlü araştırma yapamadım. Daha sunum konum bile belli değil.
Hmm, bu duruma yaratıcı bir çözüm bulmak gerek. Tıpkı oyunda yaptığımız gibi.
Aa, evet. Tıpkı oyundaki gibi.
Hı hı.
Ne yapacağımızı biliyorum.
Limon, sen de mi bilim takımına girmek istiyorsun?
Evet. Aa, sen de bilim takımına gireceksin.
Hmm. Limon!
Aa!
Evet Limon. Bugün bize neyin sunumunu yapacaksın?
Bugün size yardımcımla birlikte penguenler ve yaşamları ile ilgili bir sunum yapacağım.
Hmm.
Merhabalar sevgili bilim kulübü.
İşte bu nasıl olmuş?
Ha?
Bravo Limon.
Nasıl ya?
Bravo Limon sana.
Çok gıcık oldum. <laughs> Yaşasın! Karnemde bir iyi var. Geri kalan hep pek iyi.
Yaşasın. Karnemde iyi var. Geri kalan hep orta.
Ay. Bence hiç iyi değil. Daha çok çalışmalısın Zeytin.
Çalışmaya gerek yok. Zekamla hallederim.
Hmm. Ama zeka yetmez ki.
Zeka her şeye yeter.
<laughs> Var mısın bir zeka oyunu oynamaya? Mesela satranç. Ben çalışıp hazırlanacağım. Sen de o muhteşem zekanı kullan. Görelim sırf zeka yetiyor muymuş?
Haftaya salı sizde.
Hmm. Hı hı. Hmm.
Limon tuzluğu verir misin lütfen?
Hmm. E, ne? Hmm.
Limon.
Limon.
Aa, ay.
Limon, hadi bırak elinden o tableti. Yemeğini ye yavrum.
Haftaya satranç maçım var. Çalışmam lazım.
Biri satranç mı dedi?
Hı hı.
Hı? Aa, aa, aa.
Bu at, bu da kale.
Bu at, bu da kale. Hmm.
Sıra sende Aken Pokön. Kazanan taraf Aken Pokön.
Hmm.
Ne haber Akön Pokön?
Hmm.
Bir teklifim var. Limonla satranç oyunumuz var. Onu kesin yenmeliyim, kesin.
Ve seni çalıştırmamı istiyorsun.
Çalışmak derken? Senden istediğim limonla satranç oynarken beni izlemen ve gizlice taktik vermen.
Asla, bu hile olur.
Peki ya bunları versem? Bunları?
Bunlar Bilimus dergisinin ilk üç sayısı.
Anlaştık mı, anlaşmadık mı?
Söz konusu bilim olunca... <laughs>
Yeri ve zamanı haber veririm.
Kuralları öğrendin. Artık sıra eğitimin en önemli kısmında. Bu alıştırma dengeyi öğrenmen için. Satrançta her hareketini dengeli yapman çok önemli. Olsun. Çok dengeli bir düşüş oldu.
Çok zekiyim, çok.
Ne? Ne? Ne?
Bu alıştırmada dikkatli olman için satrançta her hamle karşısında hazırlıklı olman gerekir.
Çok zekiyim, çok.
Bu da sınırlarını zorlaman için. Satrançta beyninin sınırlarını zorlamalısın.
<laughs> Çok zekiyim, çok.
İyice abarttınız ama.
Ses ver Akın Pokün.
Deneme bir iki tamam.
Seni duydum. Tamam. Limonun odasını görebiliyor musun?
Hmm.
Hmm. Hmm. Hmm.
Ya, müzik dinlerken konsantre olabiliyorum da.
Ha? Hmm.
Kaleyi
Beş kare sağa oyna.
Ha?
veziri ilerlet. Kazanmak üzeresin. Acil durum. Dal.
Yer değiştirdim, hedefi göremiyorum.
Ama görmelisin.
Hmm. Ha?
Görünce kulaklarım hoş der hoş der dağlara. Hı hı hı.
Hmm. Zeytin ne yapıyorsun?
Hiç. Zeki insanlar aynı anda birden fazla şey yapabilirler.
Sağdaki atı sola oyna.
Sol demiştim. Neyse.
Vezirini üç kare sağ al. Ya yine ters.
Oynadın.
Hmm. Denge, farklı açıdan bakmak, sınırları zorlamak. Hmm. Hmm. Şahmat.
Ya yenildim mi? Olamaz. Hayır.
Anlaşılan limon kazandı.
Sağ, sol, sağ, sol. Ayna. Aynadan ters görünüyormuş.
Çok zekisin, çok.
Yardım et Zeytin. Zeytin, çok zor durumdayım. Zeytin bir şeyler yap. Bu, bu kedi beni burada sıkıştırdı.
Erken kalkan yol alacak. Çok çalışan çok kazanacak. Sevgi dolu bir ailede büyümek sana çok yakışacak.
Oo Limon, sen de Mayko'cusun demek.
Tabii ki. Mayko ve tayfasının en büyük hayranıyım. Konsere geliyorsun değil mi?
Ne? Sen bilet buldun mu ki?
Aylar önce aldım ya Zeytin. Yine son dakikaya mı bıraktın yoksa?
Alt tarafı bir konser canım. Abartmayalım.
Hmm. Ay bayılıyorum ben Mayko'ya.
Bayılıyorum ben Mayko'ya.
Hadi hadi kıskanma bakayım.
Nesini kıskanayım canım? Sen de gitmezsin herhalde değil mi Limon?
Ben tabii ki gidiyorum. Mayko. Onu nasıl kaçırırım? Nasıl, bu iyi mi?
Hmm.
Ya bu?
Hmm.
Yoksa bu mu?
Ah.
Bu nasıl?
Hmm.
Aa, oldu mu? Hmm, o da olmadı.
Mayko'ymuş. Senin Mayko'nun büyük sırrından bile haberin yok.
Saçmalama Zeytin. Mayko'nun ne sırrı olsun?
Limon. Hı? Hı hı. Unutmadın değil mi konseri?
Herhalde şaka yapıyorsun babişko. Son iki aydır bugünü bekliyorum.
Hadi o zaman birazdan çıkıyoruz. Hı.
Neymiş bakalım bu büyük sır? Hı?
Mayko aslında Mayko değil. Müziği yıllar önce bıraktı o. Ve gemi kaptanı oldu. Gruba da ona çok benzeyen başka birini buldular.
Ha?
Hı hı.
<laughs> Yok artık Zeytin. <laughs>
Bak kolyesine, bir gemi dümeni şeklinde.
E olabilir, ne var ki bunda?
E, kemer tokasına bak o zaman. Ne yani? Bu da mı tesadüf?
Bu hiçbir şey kanıtlamaz ki.
Şu arkadaki yelkenliğe bak Limon. Kesin onun teknesidir. Al sana kanıt işte.
İnanamıyorum, nasıl ya? Bu çok acayip bir şey Zeytin, anlıyor musun? Mayko böyle bir şey yapmamıştır, yapamaz. Görmeden inanmam. Hayır. Hı? Babişko?
Hı? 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 Ha. Ajan, ajanda, ajan, ajanda. Buldum. Senin baban bir gizli ajan.
Neler diyorsun Zeytin?
Bak.
Ha?
Çabuk, takip etmeliyiz.
Ama Mayko, konseri kaçıramam. Mayko'yu görmeliyim.
Ah, boş ver şimdi onu. Konser mi daha önemli, Babişko'nun sırrı mı?
Biz biraz dışarı çıkıyoruz anne.
Ne o? Konsere gitmekten vaz mı geçtin?
Vazgeçti, vazgeçti.
Ya ama Zeytin, o.
Hmm.
Hı? Hı hı.
Konseri kaçıracağız Zeytin. Hmm.
Hı hı.
Ha? Ha? Alo, alo. Hı? <laughs>
Ne? E, ne yapacağız?
Tam düşündüğüm gibi. Gidiyorlar. Çabuk, elimizden kaçırmayalım.
Eyvah, kaçırdık.
Bana bırak. Gördün mü? Sana demiştim herkesin bir sırrı vardır diye. Ne?
Mayko! Harika! <laughs> Oh, Mayko, Mayko! Oh. Ay.
Ha?
Ha? Anne? Baba?
Ee Zeytin, hani konsere gelemiyordun? Ne sürükledi seni buralara? Al bakalım, ben sana bilet buldum.
A- ama olamaz. Siz, siz bir gizli ajansınız. Bu, bu, bu fotoğraf her şeyi anlatıyor.
<laughs> Bu mu? Yıllar önce bir karnavalda çektirmiştik.
İstiyorsanız uzaylısı da var. Araştırmalarınız için verebilirim.
Mayko muhteşemdi. <laughs> Harika bir gündü.
Zeytincim, abartmayalım. <laughs>